Devrimden merhabalar. Bu videom Down sendromu ve fizyoterapiye dair bilgilendirme içerikli olacaktır. Down sendromlu bebekleri olan ailelerin hayatında fizyoterapi kaçınılmaz bir yer edinecektir. Fizyoterapi Down sendromu için ne ifade ediyor? Gelin bunları birlikte konuşalım. Hazırsanız başlıyoruz. Öncelikle Down sendromunun ne olduğuna dair küçük bir bilgilendirme yapalım. Down sendromu yapılan son araştırmalara göre dünyada en sık görülen kromozomal, yani aslında genetik olan bir rahatsızlıktır. Bu sık görülme kavramını daha iyi anlayabilmeniz için rakamsal bir genel örnek verebilirim. Ortalama her sekiz yüz canlı doğumda bir çocuk Down sendromlu olarak dünyaya gelmektedir. Her çocuk birbiriyle aynı olmadığı gibi her Down sendromlu bebek de birbiriyle aynı değildir. Down sendromunun getirmiş olduğu birçok farklı hastalıkla da mücadele etmek için uğraşırlar. Özellikle bunlar içinde kalp, böbrek problemleri, bağışıklık sistemi problemleri, kas iskelet sistemi ve zihinsel geri kalma durumları da mevcuttur. Aslında eski dönemlere baktığımız zaman iki binli yıllara gelinene kadar bu çocukların hayatta kalma oranı yüzde elli ile ifade edilmiş. Yani çok düşük bir oran. Ancak gelişen teknolojiyle, gelişen bakım sistemleriyle beraber bu çocukların yaşama oranı yüzde doksan beşlere kadar çıkmıştır. Bundan dolayı şu kısmı eklemek isterim ki hiçbir zaman umudunuzu kesmeyiniz. Çünkü Down sendromlu bebekler yaşamaya, gelişmeye istekli bebeklerdir. Ve bunun için potansiyelleri de vardır. Şimdi özellikle fizyoterapi kısmı ile alakalı olarak Down sendromlu çocuklarda kas iskelet sistemi problemleri devreye girecektir. Kas iskelet sistemi problemleriyle beraber zihinsel geri kalma durumu olduğunda da maalesef motor fonksiyonlar, yani günlük hayatımızda işe yarar aktif hareketler sorunlu bir şekilde ilerler. Bu motor fonksiyonlar sadece bir hareketi yapmak değil, aslında öğrenmenin de temelini oluşturan basamaklardan bir tanesi olduğundan dolayı çocuğunuzun öğrenerek, gelişerek ilerlemesi için hareket sistemine ve kontrollü hareketlere ihtiyacı vardır. Çünkü öğrenmeden bir çocuk gelişemez. Bundan dolayı öğrenme sistemini aktif etmek için her zaman hareketleri canlı tutmalıyız. Hatta yapılan bir bilimsel araştırmada beş yaşına gelmiş Down sendromlu çocukların ortalama yüzde sekiz onu genel günlük hayat aktivitelerini başarabilmektedir. Baktığınız zaman bu çok düşük bir sayıdır. Aslında gelişme potansiyeli olan çocukların eğer bu durumla ilgilenilmezse maalesef ne kadar geride kalabileceğini görmüş oluyoruz. Çocukların bu gelişimine destek olmak için özellikle de fizyoterapi ile alakalı araştırdığınız zaman karşınıza birçok yöntem çıkabilir. Örneğin hidroterapi, hipoterapi, Bobath, Vojta gibi bu şekilde yöntemler ve birçok daha farklı yöntemler vardır. Ancak maalesef literatürde Down sendromlu çocuklarda kesin olarak işe yarayacak bir yöntem belirtilmemiştir. Bu bilgiyle beraber akıllara şu gelmekte. Aslında bu çocuklarda tek bir yöntem yerine karıştırarak çocuğa uygun bir stil geliştirmenin önemi ortaya çıkmakta. Bundan dolayı tek bir sisteme saplanıp kalmak yerine çocuğun gelişimini en iyi şekilde destekleyecek karma bir sistemin içinde olmak daha faydalı olabilir. Gelelim neden fizyoterapi bu çocuklar için gereklidir? Yapılan araştırmalarda Down sendromunda fizyoterapi uygulamalarından sonra en çok güç ve denge konusunda ilerleme kaydedilmiştir. Özellikle de iskelet kas sistemi problemleri yaşayan bu sendromun çocuklarının güç ve dengeye ne kadar ihtiyacı olduğunu düşünürsek fizyoterapinin de ne kadar gerekli olduğunu görmüş oluruz. Ayrıca bahsettiğimiz gibi öğrenmenin yolu daha çok hareketten geçtiği için bu bebeklik döneminde fizyoterapinin önemi daha da artmaktadır. Tabii bir yandan Down sendromunda çocukların ne kadar duygusal olduğunu da aklımıza getirirsek, eğer çocuk hareket konusunda isteksizse maalesef büyüdükçe işler biraz daha zorlaşacaktır. Özellikle motor becerisi zayıf olan çocuklarda ve koordinasyon sisteminde problem yaşayan çocuklarda harekete karşı isteksizlik mevcuttur. Ve bu isteksizlik maalesef çocuğun gelişim basamaklarında daha da çok geride kalmasına sebep olabilir. Bundan dolayı gelecekte ortaya çıkabilecek komplikasyonların, problemlerin önüne geçmek için çocukların fizyoterapi alması birçok bilimsel çalışmada da önerilmektedir. Özellikle kardiyopulmoner yani kalp ve akciğer sistemi ile alakalı problem yaşamaya yatkın olan bu çocuklarda kilo almanın da büyük bir tehdit olduğunu unutmamalıyız. Aslında burada baktığımız zaman bir kısır döngü de söz konusudur. Hareket etmeyi istemeyen ya da hareket etmekte zorlanan bu çocuklar bu hareketleri yapamadığı için kalp akciğer sisteminin gelişimi yaşıtlarına göre daha da geride kalabilir. Geride kalan bu sistem enerjiyi ekonomik kullanmak adına maalesef hareketi de engellemeye yönelik çocuklarda isteksizliğe veya çabuk yorulmaya, enerjisini doğru bir şekilde harcayamamaya sebep olabilir. Eğer biz çocuklarda her zaman harekete özen gösterirsek bu sistemle beraber iç organlarımızın yapısı da bu hareketler için elverişli bir şekilde gelişebilir. Böylece çocukta olması muhtemel olan birçok problemin de önüne geçebilirsiniz.
Evet, bazen çocukları muhafaza etmeye çalışabiliriz. E, yorulmasın, dinlensin, daha iyi, e, rahat bir şekilde gelişsin diye böyle güzel fikirlerin içinde olabiliriz. Ya da zorlamayalım, çocuğun çok üzerine gitmeyelim şeklinde bir e, sistem geliştirebilirsiniz. Çünkü zor dönemlerden geçeceksiniz. Ancak unutmayın ki her çocuk eğlenmeyi ister. Ve biz bu eğlence sisteminin içine bir şekilde hareketi sokabilirsek aslında çocuk eğlenirken hareket etmiş, hareket ederken de gelişmiş olacaktır. Ve şunu unutmamakta fayda var. Çocuklar çok akıllıdır. Muhakkak sizin verdiğiniz tepkilere göre kendilerini ayarlarlar. Yani siz tutarlı davranmazsanız çocuk bu durumu kullanarak hiç hareket etmek istemeyebilir, oyun oynamak istemeyebilir. Bundan dolayı aslında çocuklarımıza karşı biraz daha tutarlı davranırsak, yani davranışlarımızı belli bir e, tablonun içinde tutabilirsek çocuklar da bunu zamanla öğrenecektir. Evet, ilk etapta bir hareketi defalarca kez tekrar etmelerini beklemiyoruz. Sadece bize uyum göstermelerini veya bizim onlara uyum göstermemizi, birlikte anlaşabilmemizi bekliyoruz. Bundan sonra da yavaş yavaş hareketler çorap söküğü gibi gelmeye başlıyor. Evet, bazen bu durumda biz terapistler de zorlanıyoruz. Çünkü Down sendromlu çocuklar biraz daha nazlı, duygusal, inat. Bundan dolayı zorlandığımız zamanlar tabii ki de oluyor. Ancak bu durumların hiçbiri aşılamaz değil. Çünkü her zaman özellikle de ailelerin, anne babaların çocuklarla bir iletişim kanalı vardır. Bu kanalı destekleyerek bazen biz terapistler sadece ailelere yol göstererek bu durumdan faydalı sonuçları ortaya çıkartabiliriz. Özellikle kas gücü ve denge konusunda fizyoterapi yapılan çocuklarda ciddi olumlu sonuçlar alındığı kaydedilmiştir. Hatta kas gücü konusunda en çok üst ekstremite dediğimiz kol kısmını kapsayan bölgede gelişimler mevcuttur. Çünkü bacak kısmı, vücudun alt kısmı çoğu zaman daha aktif olmaya müsaittir. Ancak çocukların kollarını, gövdelerinin üst kısmını kullanması için daha çok teşvik gerekir. Bundan dolayı hareketlerle beraber çocuğun üst kısmını kullanacağı fırsatlar ona sunmazsak, yaşı ilerledikten sonra bir okula adaptasyon konusunda veya ince motor beceriler, günlük hayatın içinde kollarını kullanması gereken becerilerde maalesef geri kalırlar. Bacaklarla yapılan daha çok kaba motor beceriler bir şekilde yine ilerleyebilmektedir. Ancak küçük eklemler ve özellikle beyinde çok büyük yer kaplayan elimizle alakalı fonksiyonların gelişmesi daha zorlaşır. İlerleyen yaşla beraber bunları kontrol etmekte çocuklar daha fazla problem yaşayabilirler. O yüzden özellikle ben kendi seanslarımda izleyen ailelerim bunu hatırlayacaklardır. Her zaman ellere, kollara çok önem veririm.
Kişi bir şekilde bacaklarını yine kullanabilir ancak el kullanımını hemen ilk erken dönemden başlatmaya çalışırım. Bazen aileler sadece hocam yürüse de bize yeter, bir şöyle kendi kendine oturabilsin, biz hani memnun kalırız bu durumdan gibi tabii ki de dileklerle karşımıza gelebiliyorlar. Ama bizim düşünmemiz gereken tablo çok daha büyük olmalıdır. Çünkü şahsen ben bir fizyoterapist olarak bir çocuğu gördüğüm zaman sadece o andaki problemlerine yönelik düşünmüyorum. Daha ileriye yönelik düşünmem gerekiyor. Edindiğim tecrübelerle beraber birçok Down sendromlu çocukla, bebekle, yetişkinle çalışmamdan dolayı karşıma çıkacak tabloya biraz daha hakim bir terapistim. Bundan dolayı ileride yaşanacak her şey için ilk başta çalışırsak tıpkı diğer normal doğan çocuklar gibi öncesinde aslında onlar bütün becerileri çalışıyorlar, deniyorlar. Sadece Down sendromu söz konusu olduğunda bizim biraz daha çocuklara elverişli ortamlar sağlamamız gerekiyor ve onları daha fazla ileriye hazırlamak adına tekrar ettirmemiz gerekiyor. Hayır öğrenen çocuk eveti de öğrenebilir. Alkışı öğrenen çocuk kalem tutmayı da öğrenebilir. Her zaman umut vardır. Bundan dolayı çabalamamız gerekir. Bilimsel olarak ortaya konmuş olumlu sonuçlardan devam edecek olursak, fizyoterapi ile beraber kas gücü ve dengenin yanında vücut kitle indeksi ki kilo alma konusunda ciddi bir tehdit olduğundan bahsetmiştik. Bu durumda da güzel olumlu sonuçlar elde edilmiş. Ayrıca kemik mineral yoğunluğunda da olumlu sonuçlar elde edilmiştir. Aslında çocukların fizyoterapi ve hareketle beraber ne kadar dirayet kazanma ihtimali olduğunu da görmüş oluyoruz. Çünkü Down sendromunda gördüğümüz en sıkıntılı durumlardan bir tanesi de genel olarak hipotoni durumudur. Hipotoni söz konusu olduğunda çocukların kemikleri de daha hassastır. Bundan dolayı kolayca çıkabilir veya kırılabilirler. Ama kemik mineral yoğunluğunuz iyi olursa, siz hareketlerinizi planlayabilirseniz, kas gücünüz iyi olursa, dengeniz iyi olursa her şey birbirini destekleyerek güzel bir vücut sistemine doğru ilerleyebilir. Ayrıca araştırmalarım sonucunda şu başlığı da videoma eklemek isterim. Erken başlayan fizyoterapi ile beraber küçüklükte zamanında yürüyebilen çocuklarda motor hareketler olarak, zihinsel olarak yani bilişsel sistemler açısından ve sosyal gelişim açısından güzel olumlu sonuçlar alınmıştır. Düşünsenize, çocuğunuz da diğer çocuklara yakın bir zamanda yürüdüğünde onlara daha rahat eşlik edebilir, onlarla beraber daha güzel gelişim elde edebilir. Ancak bir çocuk dört beş yaşında yürümeye başladığında maalesef yaşıtlarına uyum sağlamakta zorlanacaktır. Bundan dolayı aslında yeni yürüyen çocuklarla eş bir sistemin içinde kalabilme ihtimalinden dolayı yaşının değil daha gerisinin özelliklerini taşıyabilir. Erken rehabilitasyon güzel sonuçlar ortaya çıkartmak için çok iyi bir fırsattır.
Sürekli A F O'larla mücadele eden <laughs> bir fizyoterapist olarak olabildiği kadar çocukların materyal kullanmadan, bu sıkıntıların içine girmeden ilerlemesini desteklemeye çalışan bir fizyoterapistim. Bana gelen ailelerim bunu çok iyi bilirler. E, tabii ki gerekli durumlarda, hep önerilerde doktorlarımızla, medikalcilerimizle istişare ederek bu yolda ilerliyoruz. Ancak benim hep istediğim şey çocukların bu tarz cihazlar kullanmasına gerek kalmadan ilerlemesi. Yaptığım araştırmalarda aldığım notlardan bir tanesi de şu şekilde. Yapılan bilimsel çalışmalarda çocukların yürüme zamanında, yani yürümeye yakın olduğu zamanlarda A F O desteği almasının yürümeye olumlu etkilerde bulunduğu saptanmış. Ancak çocuk daha yürümeden, yürüme fonksiyonunu idrak edemeden çocuğa takılan A F O'ların yürümeye karşı olumsuz etki oluşturduğu ve problemler ortaya çıkarttığı da görülmüş. Ben her zaman şunu söylerim. Çocuğun fonksiyonuna göre hem materyal kullanımı hem de oyuncak kullanımı faydalı olacaktır. Özellikle çocuğun hareketi algılaması, bir amacının olması, ne için hareketlerde ya da duruşlarda bulunduğunu biraz daha anlaması çok önemlidir. Bundan dolayı lütfen fizyoterapistlerinize ve doktorlarınıza danışmadan kendiniz gördüğünüz her materyali çocuğunuzda denemeyiniz. Başkası için faydalı olan materyal belki sizde problemlere yol açabilir. Özellikle karşıma gelen örneklere baktığım zaman sosyal medyada ya da farklı yerlerde gördükleri ürünleri çocuklarına zamanı gelmeden aldığı için aslında onlar için doğru zamanda faydalı olabilecek materyali maalesef çocukların bir daha kullanmak istememesinden dolayı problemler ortaya çıkıyor. Lütfen biz uzmanlardan bu konuda destek isteyiniz. Fizyoterapiye ne zaman başlanmalıdır? Bu sorunun cevabı bende her zaman doğduğu andan beri olacaktır. Çünkü evet, ben bir çocuğun, özellikle de bu şekilde narin doğmuş bir çocuğun hemen rehabilitasyon merkezlerine gelmesini ya da bu, bu şekilde klinik, ofis gibi ortamlara gelmesini şahsen çok e, gerekli bulmuyorum. Aslında bizim en çok yapmamız gereken şey ailelere destek olmak, onlara bir danışmanlık, koçluk sunmak. Özellikle de ilk birkaç ay. Daha sonrasında birebir rehabilitasyon sistemi kurmanın daha faydalı olacağını düşünüyorum. İlk etapta ailelere vermiş olduğum online olabilir ya da görüşmeler sayesinde bu desteklerle çocuğun evde aileyle beraber zaman geçirmesini doğru bulmaktayım. Şahsen benim tercih ettiğim sistem bu. Ancak her zaman aileyle görüşmek şartıyla. Gelelim ben Down sendromlu bebeklerde ve çocuklarda fizyoterapi programını nasıl uyguluyorum?
Özellikle şunu vurgulamak isterim ki yapılan bilimsel çalışmalarda sadece egzersiz terapisinin yetersiz olduğu bulunmuş. Bundan dolayı çocukların bir yetişkin gibi komut alarak hareketleri arka arkaya güzel güzel tekrarlayarak egzersiz yapmasını beklemek maalesef gerçekçi bir fikir olmaz. Zaten yapmaya kalktığınızda çoğu zaman bunu da başaramazsınız. Gelelim benim Down sendromlu çocuklardaki en temel sihirli noktama. Ben özellikle bu çocuklarda problemlere değil, çocuğun en iyi olduğu, en çok keyif aldığı, en mutlu ve motive olduğu şeyleri keşfederim. Ve bu keşiflerimin hepsini çocukla beraber çoğaltıp daha sonra da sorun yaşadığı alanlarda kullanmayı öneririm. Yani benim terapilerde en çok kullandığım şey çocuğun motive olduğu, severek yaptığı şeylerdir. Bu sadece sizin burnunuza dokunmak olabilir ya da çıkarttığınız farklı bir ses olabilir veya sadece saçlarını okşamanız da olabilir. Çocuk için anahtarı bulduktan sonra kapıyı açmak çok daha kolay olacaktır. Çünkü bu çocuklar sevilmeyi, ilgiyi çok severler. Siz de onun bu motivasyonun yüksek olduğu şeyleri kullanırsanız çok daha rahat bir şekilde egzersiz yaptırabilirsiniz. Kullandığım bir diğer adımsa çocuklarda anlamlı hareketler ortaya çıkartmak. Yani yaptığı bir beceri mevcutsa veya biraz önce dediğim gibi motivasyonun yüksek olduğu herhangi bir anahtar olabilir. Bunu alıp anlamlı bir hareketle birleştiririm. Yani çocuk bir amaç uğruna hareket etmiş olur. Örneğin çocuk benim çıkarttığım bir sese tepki veriyor, bu hoşuna gidiyor ve motive oluyor. Örneğin ıslık çalarak çok güzel motive ettiğim bir bebeğim var. Islık çaldığım zaman bana dikkatini veriyor ve benimle ilgileniyor, mutlu oluyor. Ben bu ıslık çalma olayını farklı konumlara geçerek çocuğun başını çevirmesini, bana doğru dönmesini, yönelmesini bu şekilde bir amaca bağlayarak geliştirebilirim. Daha sonrasında buna farklı bir şey, farklı bir şey ekleye ekleye küçük bir temelde başlattığımız şeyi bir kuleye çevirebiliriz. Hepsini özetleyecek olursak, benim için Down sendromunda fizyoterapinin ilk önemli adımları motive amaçlı hareketler, yeterli ve faydalı kas gücü, günlük yaşam becerileri desteği ve doğru bağımsızlık. Bunlar benim için çok önemli başlıklardır. Zaten daha sonra çocuğun gelişimi için bu şekilde ilerlediğimde çok güzel bir şekilde gelişmeyi elde edebiliyoruz. Tabii ki mücadele ettiğimiz sorunlar çocuğun büyümesiyle değişkenlik gösterebiliyor. Karşımıza farklı farklı problemler, bazen psikolojik durumlar, bazen fiziksel durumlar, bazen duygusal ve duyusal durumlar çıkabiliyor. Ancak bunların hepsi bütün çocuklarda var. Yani çocuğunuzu Bir hasta profilinden ya da bir anomali, anormallik profilinden çıkartıp özel bir çocuk, yani kendine göre huyları olan, tıpkı diğer çocuklar gibi her çocuk özeldir. Bu şekilde bakarsanız aslında işlerin bu kadar da karmaşık olmadığını göreceksiniz. Hele büyüdükten sonra daha çok sosyal ortamlara girmeye başladıklarında gerçekten potansiyellerinin de ne kadar yüksek olduğunu göreceksiniz. Unutmayınız, her zaman umut, her zaman gelişim vardır. Yeter ki biz doğru bir şekilde destekleyelim. İnşallah genel olarak bu konuda fizyoterapi ve Down sendromu konulu videom sizler için faydalı olmuştur. Sorularınız ve görüşleriniz için yorum yapmayı, videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Çocuk gelişiminde her an bir devrimdir. Nice güzel devrimlere. Hoşça kalın.